Değerli dostlar, videoyu izlemeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini de aktif ederseniz yeni videolar geldiğinde size bir bildirim gelecek ve yeni videolardan haberdar olacaksınız. Hocam, bu Maraş'ta yaşadığımız Hatay'ı yerle bir eden bu deprem, Allah korusun tabii ama bugün İstanbul'da olsa 7.6, 7.8 İstanbul'u vurdu diyelim bugün.
Evet. İstanbul'u ama şimdi normal yani
Ne olur? Sadece İstanbul için sormuyorum hocam. Türkiye için, coğrafyamız, Orta Doğu için neler olur?
şimdi şey var, iki şey var, iki şey var. Şimdi normalde Marmara'da iki fay hattı var. Biri kuzeyden İstanbul hattı dedikleri, birisi de aşağıdan geçiyor. Yani Gölcük'te vurmuş.
Evet, Yalova tarafları.
Yalova. Yalova'dan geçen hattı ve bir parça su onu hani şey yapıyor, yavaşlatıyor. İstanbul'u tam vurmuş değildir. Ama İstanbul'un yaşadığı, kendi hattında yaşadığı depremler var. 1864'te, 1700 kaçta bunlar çok tehlikeli şeylerdi. Artık şu anda İstanbul'un şey stoku, yani bina stokunun %60'ı çürük. Çünkü %60'ı 30 yılın üstünde ve
Hocam bakan açıkladı. Bilmem kaç yüz bin bina dedi. Üflesen yıkılacak dedi. Altı şiddetinde bir depremde yıkılır dedi.
öyle.
Bakan açıkladı bunu.
Ben bunu çok yakinen biliyorum nereden? Çünkü yani şeyin bazen hani bazı şeylerde konuşmayı da cesaretim yok. Ali Müftü Gültuna döneminde ben bu şehrin basın danışmanıydım. Ve o adam çok dolaşırdı, çok.
Evet, iyi biliyorum.
Yani bir şey de biliyoruz. O zaman Fransızlar geldiler, inceleme yaptılar.
Alışkandı.
Japonlar inceleme yaptılar. Bunların çoğunun neticeleri açıklanmadı. Bilerek açıklanmadı. Yani şimdi bugün rantı çok yüksek olan birçok yerler var. Sıfır rant, sıfıra iner. Yani İstanbul'un altı bazı yerler var hamur gibi, çamur gibi. Herhangi bir yer salladığında birçok zayiat verilecek. Mesela neyse vermeyeyim. Yani neticede ben söylediğim çok noktasal şeyler olacak. Onu bilerek söyleyeceğim. Ama yani İstanbul'un altının nasıl olduğunu veya Marmara'nın altının nasıl bir şey olduğunu insanlar görseler bu şehirde yaşamazlar. Sen niye yaşıyorsun? Ben de kadere inanan, o kadere inanan tipten bir adamım. Bir şey olmaz diyenlerdenim. Bir şey olur. Herkes şöyle diyor. Benim evim sağlam. Herkesin mantığı bu. Benim evim sağlam. Hayır. İstanbul'un altı herhangi sağlam işte 9 şiddetinde şeyler yapmışlarsa, 9 şiddetinde bir depreme dayanıklı bir bina yapmışsan inşallah dayan, öbürleri dayanamaz. Çünkü bir de bir senkro meydana getirdiği zaman, yani bir rezonans meydana getirdiği zaman bütün çürük evler birbirini tetikleyip indirirler aşağıya. Bu çok mühim bir mesele. Yani İstanbul hazır değil. Herkes bunu biliyor canım. Yani bunu söylemeye bir gerekçe yok. Ama elhamdülillah ki biz kadere inanıyoruz.
Bu kaderden dolayı da bir şey olmayacağını varsayıyoruz. Başımıza geldiğinde ağlarız. Hep birlikte.
Allah bize lanet etti deriz hocam.
Yani
Allah'ı suçlarız ondan sonra her zamanki gibi. Ama ben şuraya bakıyorum hocam. Şimdi İstanbul dediğimiz yer Türkiye'nin dinamiti. Türkiye'deki hani gelir kaynağına baktığımızda gerek ekonomik gerekse de Türkiye'nin güvenlik anlamında, savunma anlamındaki bütün kaynaklarına baktığımızda hep İstanbul öne çıkıyor, Marmara öne çıkıyor.
evet. Evet.
Yatırımların tamamı Marmara'da. Yani burada olabilecek bir deprem Türkiye'nin güvenliğini de tehlikeye atmaz mı hocam? Yani
Ne demek yahu? Ne demek? Hatta ben şunu söyleyeyim. Biraz şom şom konuşacağım ama yani birçok dış ülke İstanbul için ya İstanbul depremini bekliyor. Yani hani zaten büyük külli hadiselerde biliyorsun yani olay mesela Bizans'ın İstanbul'un alın fethinde hazırsızlık yakalanması, öyle bir şey yok.
evet.
Aslında Allah vurdu onları da. Büyük gelişmelerin öncesinde bu şeyler insanın iradesinin baş edemeyeceği olaylar gelir. Yani Anadolu'nun fethi sırasında da aynı şeyler yaşandı. Yani Selçuklular buraya girdiğinde işte Rumların, Ermenilerin dayanabilecek kabiliyetleri kalmamıştı. Çünkü deprem deprem üstüne vurmuşlar. Mesela bakın ben size diyorum ki 960'larda, 960-70'lerde Anadolu yine şey merkezli, yine Maraş merkezli muazzam büyük, hatta bundan da büyük olduğu varsayılan bir deprem yaşadı. Bu depremde bir Urfalı bir Ermeni papazın bıraktığı bize bir şey var, bir kitap var. O kitapta çok ilginç bir tespit yapıyor. O zaman da söylemiştim. Diyor ki Frankların şehirleri yerle bir oldu. Neden Müslümanların şehirlerinde bir taş yerinden oynamadı? Adam bunu yazıyor, Urfalı. Yani diyelim ki Urfa'da, Maraş'ta o zaman Frankların şehirleri olan bir yerlerde yerle bir oluyor. Hemen alt tarafında aynı tesiri hisseden Müslüman şehirlerinde bir taş düşmüyor. Neden? O zamanın Müslümanları dünyanın fani olduğuna inanmıyorlardı. İşi yaptıkları zaman en düzgününü yapıyorlardı. Öyle diyelim. Ama biz bugün artık Allah ile anlaştık. Bizim depremler bizim şehirlerimize dokunmayacak. Öyle bir inançtayız. Yani şu kader anlayışını değiştirmedikçe bunu biz değiştiremeyiz. O gün sağlam binalar yapıyorduk. Ama bugün sağlam binalarımız yok kardeş. Yok.
Maalesef.
Yani belki evet çok yüksek, onlar da çok yüksek binalar. Yani sağlam yapılan binalar da yani çok yüksek binalar. Aslında onun da olmaması gerekiyordu. Bu kadar insanı da nereye yerleştireceksin? Hadi bırak insanı. Bütün sanayi, bütün teknoloji, bütün her şey bu fay hatları üzerinde. Yani Ben diyemiyorum, bu nasıl bir ahmaklık diyemiyorum, demeyeceğim de. Yani getirip, çünkü bazı şehirlerimizin kurulmasında, mimarimizin oluşturulmasında bir takım kasıtlı yerleştirmeler olduğuna inanıyorum. Yani bu millet üzerinde hani şuna da inanıyorum. Bu millet üzerinde gerçekten oynandı. Ahlakıyla oynandı, kafa yapısıyla oynandı, eğitimiyle oynandı, yaklaşımıyla oynandı. Çünkü yani Lord Curzon'un mu Churchill'in söylediği bir şey var. Türkler bizi 5 yıl blokladı. 500 yıl blokladılar. Biz şimdi intikamımızı aldık. 500 yılda biz onları bloklamalıyız ki bu zaferimiz yerleşti. Bizi zihinsel anlamda blokladılar. Felsefi manada blokladılar. İnanç ve iman noktasında blokladılar. Şimdi Batı için bir tehlike midir Türk milleti? Halbuki yani başlangıçta ciddi bir tehdit görülmüştü. Anadolu Selçukları Türkiye Anadolu'ya girdikten sonra Batı bir tehdit algılamıştır. Bunlar elinde sonunda gelip bizim elimizi, nimetimizi elimizden alırlar. Ve bu da gerçekleşti. Viyana kapılarına kadar gittin. Viyana kapılarından sonra geriye döndün. Bu da ilahi bir, enteresan bir şeydi. Yani ilahi bir operasyondur. Çünkü neticede mülkün sahibi Allah'tır. Eğer Viyana'da, Kanuni döneminde üstelik bir de düşün, Viyana'ya girmiş olsaydı veya Toronto'ya girmiş olsaydı Fatih, Avrupa'nın Hristiyanı yapısı biterdi. Ama Cenab-ı Hak murad etmiş ki bu iş böyle devam etsin ve devam etmiştir. Bugün de bizim yani normalde Batı için tehlike olmaması için gereken bütün tedbirler alınmış durumdadır. Evinden tut. Şimdi mesela Batı'da git İngiltere'de yağmur suları ayrı gider, kanalizasyon ayrı gider, kullanılan su ayrı gider. İngiltere'de öyledir, Almanya'da öyledir, Fransa'da öyledir. Neden sana getirdiler, dayattılar 1960'lardan itibaren aynı kanalizasyonlar hem tuvalet gidiyor, hem tuvalet lağım gidiyor, hem de ağzını bulaşını yıkadığın, ağzını yıkadığın, bulaşını yıkadığın su aynı kanalizasyona gidiyor. Bu bir milletin bereketini yok etmeye yönelik kasıtlı 1960'larda dayatılmıştır bu. Ve ondan sonra da hep gidiyor. Yani her tarafta ne yağmur sularımızı toplayan bir imkanımız var. Koca İstanbul susuzluk çekiyor. Yağmur sularını toplayıp götürüp baraja bırakacak bir sistemin yok. Ve gidiyor denize katılıyor. Her şey de yok. Dolayısıyla bizde bir İslam mimarisi olmadığı gibi bir Türk mimarisi de yok. Sade, basit, içinde rahat yaşanabilecek. Bunu biraz kasıttı. Biz de bodoslama gidiyoruz. Nasıl hükümetler, nasıl bunu düşünmezler ben anlayamıyorum. Bir arkadaşımız var. Musa Yetimoğlu. Şunun o mimarisi, yani yeni çağ İslam mimarisi üzerinde çok ciddi kafa yoran ve çalışan bir kardeşimiz.
Yani ona ısrarla söylediğim, lütfen artık şeyleri ayırın. Yani 3 tane kanalizasyon olması lazım. İstanbul'un biriken sularını, yağmur sularını toplayıp götürüp bir baraja dökebilmek lazım. Eğer bunu yapmıyorsan sen müstahaksın bunu yaşamaya. Yani bizim mimarimiz bize ait değil. Bize dayatılmış bir mimaridir. İsviçre bir şey geliyor, bir mimar getiriliyor 1960'larda ve bizim mimarimiz değiştiriliyor. Yapımız da değiştiriliyor. Eskiden Osmanlı'da veya Selçuklar'da, gerçi bizim çadırlarımız vardı. Biz geldik burada mimariyi öğrendik. Yani Anadolu topraklarında mimariyi öğrendik ama düşün ki Divriği gibi bir şey koyduk. Divriği gibi ortaya bir eser koyduk.
Hı hı.
Yani Divriği gidip görmek lazım o camiyi. Ve şeyde mesela Erzurum'da Ulu Cami gidip gördüğünüzde bu insanların depremsel bölgelerde nasıl uzun ömürlü binalar yapabileceğini görürler. Ulu Cami'de mesela Ulu Cami'de sütunlar aynı şeyde değil. Böyle sütunlar aralıklıdır ve arabada sarsılan bir yerde gardını alan adam gibi ayaklarını hani diretirsin, birisini önüne birisini arkaya verirsin ya. Aynı mimari yapmış. Divri'de ortaya konulmuş mimari gördüğün zaman şimdi Cumhuriyet dönemi mühendisleri o binayı tamir etmeye kalkıştıkları için bozdular ve toparlayamıyorlar. Toparlayamıyorlar. Öyle bu millet mimariden yoksun değil ki. Ama sen böyle kadük, hiçbir felsefesi olmayan, felsefesi olmadığı gibi bir düşünce yapısı da kalmamış bir toplumun ne kader anlayışı olur, ne mimarisi olur, ne şu olur, ne bu olur. Ben tabii belki üst seviyeden bir şey getiriyorum ama bir eleştiri, bu eleştiri topyekün bu millete yöneltilmiş bir haldir. Biz de bunu benimsemişiz. Bu kadar kötü mimarimiz yoktu. Yani böyle teneke kutusundan evler hiç bu Türk milletine yanaşıyor mu? Yaraşıyor mu? Gidin bizim eski medeniyetimizin oluşturduğu küçük şeylerde, kasabalarda kalmış, efendim Anadolu'da kalmış evlerimize bakın. Onlar hala ayaktalar. Sayısız depremler gördükleri halde. Neden? Basit ama zemine uygun bir şeyler yapılırdı. Kullanılabilir, kullanışlı binalar yapılırdı. Bu zemini mi değiştirdiler ki şimdi ahmakça ahmakça gidiyorsunuz, böyle binalar yaptırıyorsunuz veya yapılmasına müsaade ediyorsunuz? Yani söylenecek o kadar çok şey var, ancak bunu söyleyebilecek, bu eleştiri getirecek bence mimarlar olmalıdır. Ben şu anda mimarlar konuşmuyorum. Yani ben en basitinden bereket üzerinden zaman zaman giriyorum. Yapmayın ya, şu evlerinizi düzgün yapın. Bakın dünya şeyine, literatürüne umumi tuvaleti katan Anadolu mimarisidir ve Türklerindir. Tokat'ta ilk defa, yerinde ilk defa su sistemi Tokat'ta yapıldı. Su sistemi. Artı İlk umumi tuvalet orada yapıldı. Artı dünyanın ilk butik oteli yine burada yapıldı. Bu toprak mimarinin bütün güzel örneklerine sahiptir. Hiç mi senin adamın yok? Git o mimarileri, bu kadar öğrenci yetiştiriyorsunuz, Avrupa'ya yetiştiriyorsunuz. Bilse gitsin Tokat'ı incelesin, Safranbolu'yu incelesin. Yani bu şeyleri, Gaziantep'teki Havar taşını incelesin, Erzurum'daki şeyleri incelesin, o mabetleri incelesin. Bu kadar uzun zamandır depreme dayanmış. Gidiyorsun kötü kötü kartondan şeyler yapıyorsun. Kirecin, yani eski kerpiçler bile bugünkü briketlerden daha sağlam. Bu nasıl bir anlayış ben bilemiyorum. Yani bunu tabii çağın mimarisine veya diyelim ki mühendisine bu şeyleri, eleştirileri yöneltmek gerekiyor ama herkes efendim işte şey hırsızlık yapıyor. Misal yapıcılar hırsızlık. Yapma, müsaade ettirme. Yani bu insanlar eski insanlardı. Senin baban deden hiç bunu yapmıyordu. Sen niye bu hale geldin? Öyleyse ahlakımızı yeniden gözden geçirmemiz gerekiyor. Mimari ahlakını, çalma çırpma ahlakını, binayı doğru yere oturtma ahlakını. Yani düşün ki bugün yok biliyor ki rüzgara göre tavır almalısın. Güneşin doğuşuna göre tavır almalısın. Hiç mi karınca yuvalarını, hiç mi köstebeklerin yuvalarını, hiç mi kuşların yuvalarını incelemediler bu mühendislerimiz? Böyle gelip başımızı sokabileceğimiz mezarları başımıza dikiyorlar. Yani gerçekten çok yönlü bir eleştiri gerektiriyor. Biz böyle konuşuruz. Ben orada 22 can kaybettim. Kardeşim ve karısı gitti. Amcamın oğlunun bilsin bütün ailesi gitti. Bütün ailesi. Yani karısı ve 4 çocuğu. Ondan sonra bütün bunları gördük. Şimdi gidiyorum, baktım yine böyle sıradan şeyler yapıyor. Oran arazisine uygun, yani herhangi her bir yerin kendi arazisine, kendi yapısına uygun binalar yapmak gerekiyor. Ama ne yapacaksın? Dünya fani işte ya. Yani bugün biz de gideceğiz yani. Mesele böyle bakılıyor. O yüzden hiç kusura bakma. İstanbul ancak geldiğinde tedbir almayı aklımıza koyarız ama tedbir almayız. İstanbul ona göre. Ya Osmanlı boşuna mı ahşaba geçmişti? Burası işte sürekli beşik gibi sallanıyor. Dünyanın en şeyli yeri, yani Los Angeles'tan sonra dünyanın en kaygan şeyi burasıdır. Yani çünkü İran kütlesi Anadolu'yu itiyor ve Anadolu her sene en az 2,5-3 santim batıya doğru kayıyor. Her sene. Bu kayma birikiyor, birikiyor, birikiyor. Geç yani büyük büyük şey olması, yani büyük deprem uzmanı olmaya gerek yok. Bu çok iyi biliniyor. Hint kütlesiyle Arabistan kütlesi Madagaskar'ın parçalanmasıyla, Mu kıtasının batmasıyla geldiler, Asya'ya çarptılar. Birisi Asya'yı yukarıya doğru itiyor, öbürü de Anadolu, Küçük Asya'yı Anadolu'ya batıya doğru itiyor. Sürekli kayıyor. Bunun önünü alamazsın. Sürekli kayan bir yer, bir şeyin üzerine, bir arazinin üstüne sen bina yapmışsın. Binanı ona göre yapacaksın. Farz et ki kayığın üstünde yaşıyorsun yani.
Öyle bir.
Evet, bu örnek güzeldi hocam. Kayığın üstünde yaşıyoruz.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilini açmanızı rica ederiz.